şimdi Tuna, oğlum bak ofis ses birinden sikiyo bak onu sikerim belasını bak, bak onu sikerim belasını bak. Kardeşim sakin ol. Özür dilerim. Yayıncıların en sevdiği yemekleri gömdüm demiş, eee benden de istedi zaten bak kapağı da koymuş. Hadi bakalım hep birlikte izleyelim Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Bu ürkünün en sevdiği... Lan oğlum izlemedim burada açıktı. burada lan burada. Buradan dolayı öyle gözüküyor lan. Yemekleri yiyeceğiz. Bu serinin zaten fenomenler ve sporcular olarak iki versiyonu yapmıştık. Hepsine tek tek sordum. Hangi yemekleri seviyorlarsa öğrendim. Ve şu anda burada gördüğünüz her bir yemek bir... Köpek maması mı var? Ya? Yayıncıya ait arkadaşlar. <laughs> Fazla uzatmadan videoya geçelim. Çok açım zaten. Bütün gün açtım yani bu video çekmek için. Baya bir hazırlığı da vardı bu kadar yemeğin. Videoya geçmeden önce önemli bir şey söylemek istiyorum size arkadaşlar. Abi, abi. izleyenlerin büyük bir yüzdesi hala... Ben aboneyim. Çıkmış bir şey, yan kanaldan abone yani. Kanala abone değil. Böyle videoların devamının sağlanması için abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Video like atmayı unutmayın. Fazla uzatmadan başlayalım. Eray ile başlıyorum. Eray Oo. mantı seviyormuş. Gömelim abi. abi mantı yani mantı sevmeyen var mı aranızda öncelikle? Kanka yerim. Hayatımın sonuna mantı kadar abi. sadece mantı yerim. Yani çok vizyonsuz ya, bir yemek seçimi. Bak, seçim bak yemin abi ya ne vizyonsuzu baba yani ben Mantıyı her zaman yiyebilirim hayatım, her bölümde yiyebilirim yani anladın mı? Vizyonsuz diyor peze, Ne söyleselim? Ee, Ka hayatım ör ördek mi devam edebilir Yerim yani? amına Yerim. Peki kanka. Mantının bir de bin bir çeşit e, şeyi var. Türü var yani. Mantı... Abi ben de çok sevdim valla. Onun üzerinden de puanlayacağız şey. bu yiyecekleri bu arada. Siz de hangi yemeğe ne puan veriyorsunuz yorumlara yazınız arkadaşlar. Oooo. <laughs> Of Ama yoğurdu bak az olmuş onun biraz Eyvah ağzımın ne sen? Eyvallah da öyle ileri geri konuşma almayayım aklını bak o geçenki gibi ha. Oh. Bu mantıya ben Vallahi onun üzerinden sekiz buçuk veririm Ya nasıl sekiz buçuk ya Adam bile anlamış On kanka bu e, Sipariş verdiği yere göre de değişir ya Ha olabilir evet Vallahi çok güzel. Kendine müzisyen Kemal'le devam ediyoruz. Benim de harbiden en sevdiğim yemek budur. Sushi ama no Erkan batı özensizliği ya. Tamam kanka en çok sen sikeşeceksin amana koyayım. Tamam mı? Sosyal medyada en çok sen sikeşeceksin amana koyayım. Tamam ya. Vallahi tamam ya. Normal bir sushi değil. Unagi maki yani yılan balıklı sushi. O ne oğlum? Allah Allah. Bayılırım abi gelsin. Oo, şöyle soya soslarımızı dökelim. Abi. Hmm. Bu arada ben suşi hakkında şöyle bir yorum yapmam gerekirse ee, Sushi Suşi bence bazıları güzel Ama genel olarak bence güzel değil Ama bazıları güzel Kaliforniya rol müydü neydi? Bir de insanlar suşi yani suşi normalde bu arada mı pişiyordu? Sen bilirsin kahve Twitter'da Twitter'da takılıyorsun yani. Ya kanka ben sushi moşi bilmiyorum. Bilmiyor musun sen? Türk mutfağından Böyle yiyorum, bir çıtır aslında pişiyor yiyorum. aslında yani. Ne, ne Kebap yiyorum, döner yiyorum. <gülüyor> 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 bu arada kamera arkasında annem var arkadaşlar. Size selamları var. Valla Kemal'in suyusuna ben 10 veriyorum abi. 10 Kanka mantıya 8.5 bu 10 ya. Popüler evet, kabul edilmez evet, bu arada bu. Ben bunun Burada için bir de Sushi'nin yanında gelin. gelen fal kurabiyesi var. Ben böyle şeylere inanmıyorum. Eğlencesine bir bakalım neymiş diye. <laughs> Abi onun için de yedim lan. Çalışkanlık ve alçak gönüllülüğün yolunu açacak. Vay anasını yedineli. be. Evet. 750 TL ben. ve üzeri restoran harcamalı. Ha bu, bu Rane kardeşimize devam ediyoruz. Mert'in favori yemeği kuşkaşmış. Yani kuşbaşı kaşarlı pide. O da... Of. Oğlum çok ha, güzel lan. Şu anda önümüzde bayılırım. Bak bunun yanında böyle bir de bunun küçük biberleri olacak chat böyle ayranı içeceksin böyle. O biber böyle senin ağzını bir tık yakacak böyle. Ulan var ya. Dayayacaksın Hayret ayranı. Of. <laughs> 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 Bayağıdır yemek video çekmedik senin anneciğim. Performansından memnun kaldın mı? Çok iyi bu. <gülüyor> <gülüyor> Harbiden yayıncıların yemek zevk diye ben bayıldım. Sporcular yaptık, fenomenler yaptık. Hiçbir bu kadar damak zevkime hitap. Ya fenomenlerini anlar. Instagram'daki o ya Kalifiyonun rolü alıp götüne sokuyor yani. Ne ya. Yayıncılar ya. adamsınız oğlum. Bu boşuna mı yaptık ya biz? Rani'nin kuş kaşına 9 veriyorum. Çünkü çok güzel. Gerçekten bayağı keyif alarak yediğim bir yemek benim de. Oğlum yemek yerken de harbiden çok burnum Onu Ben geçen videoda söyledim. Yemek yerken benim gibi burnu akan var mı diye bir sürü bir şey yazmışsınız. Baktım ben çoğuna. Ama kimse tam net bir bilimsel açıklama yazmamış. Herhalde böyle kişiden kişi olabiliyor yani. Sırada da Elrean Tuğkan abinin El favori yemeği. Hani yemek değil aslında favori menüsü. Altın günü menüsü var. Çok ilginç bir favori yemek. Bence geçti. Bana bile geldi yani. <laughs> Hatta şöyle de bir ses attı. Onu dinleteyim. Kardeş benim menümü karıştırma tamam mı? Menüye başlarken altın günü menüsü yolladı deliren abim. Biz onları önüne hepsini yan yana koyup karıştıra karıştıra ya. Canım çekti anasını satayım. vallahi şöyle kısırdan başladım o zaman. Hmm. Ben kısırı sevmiyorum bu arada ya. Bilmiyorum yani. Kısırıdır lan, kısır adamdır. Ben ya. ben sevmiyorum bilmiyorum. Bir ara seviyordum. Ya, yapanına göre değişiyor acaba. Ya bir, bir ara ben seviyordum da sevmiyorum. artık böyle ne bileyim sevmemeye başladım kısır ya. Hoşuma gitmiyor bilmiyorum. Ah, favori yemeğini bir menü olarak veren tek kişisin Dukan abi. Teşekkür ederim. Şu gül böreğinden biraz yiyeyim ya. Of bak bu ama Bu sarar bak. <laughs> yalnız daha video başından bu kadar yoruldum yemekten. Daha burada tonla yemek var anasılıkayım ya. Ah. Oh. Oh. Mercimek köfteden biraz Mesela mercimek köftesi dünyanın en güzel şeylerinden biridir bence. Çok güzel. Böyle ağzına sürekli. Bu mercimek köftesi defterini kapatalım artık. Böyle ben ağzını ağzına sürekli. Şimdi mercimek köftesi bulgurdan yapılıyor. Bir bulgur ürünü. E peki biz niye kısırda yiyoruz o zaman? Yani mercimek köftesi mercimekten yapılıyor. Bulgurdan yapılmıyor İçinde mu? biraz bulgur var. Ha, biraz var ama o rengi Tabii. şey çünkü. Bulgur ve mercimek karışık. Konuştuğumuz şey bile yemek üstüne. Tam yemek videosu var. <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşlar bu arada çok kısa bir şey daha sorabilir miyim size? Ben bunu Instagramlara gördüm de e, tam olarak doğruluğunu teyit edemediğim için dedim. Ben bunu chat'teki arkadaşlara sorarım, onlar bilir dedim. Türkiye'de etli çiğ köfte yemek yasak mı? Yasak değil kanka. Bizim dükkanımız vardı, onu anlatayım ben ufak saniye istiyorsan. Kanka evet diyorlar da haberin olsun senin dükkanı kapatabilirler bak. <gülüyor> haberin <gülüyor> olsun yani, onu. bak söyleyeyim yani. Tamam işte, hayır hayır şunu diyeceğim. E, satması Heh. yasak, kendin yapabilirsin ama. Ha çünkü şeyden ya dolayı yok, değil mi? Yasak. Bakteri e, kaynakta, bakteriden dolayı. Evet, evet, öyle bir olay varmış o. Dişin kopuklarından kaynaklı zehirlenme vakası çok fazla oldu zamanında. <laughs> Bundan kaynaklı yasaklandı. Ama şey diyorlar, e, yani o ilk başta yapıldan da yersen bir şey olmuyormuş diyorlar mesela. Kal Yoğunlukta bekletiyorlar kanka. Ha, o sıkıntı yani. E, stok yapmak bazı, stok bazı yerlerde 2-3 gün bekletiyorlar e, çiğ köfteyi satan için. Peki yasak siz, olmalı, peki ya. siz mesela şu anki günümüz çiğ köfteniz sinir mi seviyorsunuz? Etli çiğ köfte. Ben etli çiğ köfte yedim Kemal'in yayınında. Ya, benim yemedim. benim mesela damak zevkime hiç uymuyor baba. Yani benim bilmiyorum hoşuma hiç... gitmedi bilmiyorum. Ben de hiç Peki hiç Eray hangi çiğ köfte senin da. için dayı? Sponsorluk i̇şte, İşte etli çiğ köfte değil diğeri işte. O ne neyle yapılıyor diğeri? He. O anladı. Marka olarak sordum. Ha. Mark Marka olarak mı? Hı hı. Bence koma gene ya. Bence has. Yok bence ben hiç... Komegen. Bence ko Komegen. köftem kanka. Bence Komegen ne kanka orada. Ya önünde Adıyamanlı yazan herhangi biri. <laughs> Onlar da tarçı koyuyorlar ki. Bu, bu nasıl bir sıkala ya? Harbi amına koyayım. Adı Yamanlı. köfte Yamanlı mükemmel. <laughs> ha, bizden daha şey gelmemiş. Orada saltasına. Tamam. Ah, bir son dokunuş olarak mozaik pasta Oo, işte bak olay bu ya Abi, mozaik pasta sevmeyen var mı lan zaten <laughs> mozaik pasta çok güzel ya. Fakir pastası değil mi? Valla ben... Yok, o... Yok şey, lan o şey değil, değil miydi? Diğeri iyiydi. O bisküvili <laughs> pasta. Bisküvili, bisküvili pasta. Babaanne En güzel tatlı yedir ama. slash altın günü menüsüne 10 üzerinden bir 6 veriyorum. Kötü değil ama hani böyle çıldıracağım, aşereceğim bir menü de değil. 6'yı hak ediyor bence. Egoist pati... Stem Oğlum şu pizza çok güzel duruyor ya kanka. Yesin ya şunu. Çok <laughs> seviyormuş. Abi klas klas bir favori yiyecek. Buna bıçak koymuşsun ama çok gerek yok yani. Neyi seviyorum dedi? Kim bir menede de değil. Altı hak ediyor bence. Egoist Pati steak seviyormuş. Abi klas steak. klas bir favori yiyecek. Buna bıçak steak. ama çok yedek yok yani. Ah oh, çiğnemekte ağzım oldu. Kemik kalabilir. Ben buna 10 üzerinden bir 9 veririm arkadaşlar. Harbiden 9'u hak ediyor yani. Hamur işleriyle şekeri yükselttik. Şimdi kırmızı etle damarları tıkıyoruz. Allah bereket versin. He, şimdi dur bakalım. Egoist Patesi tek seviyormuş. Mitre'in dana bonfile seviyormuş. Burada bak dana bonfile var. Orada ben bunda hiç abim vermeyan. Be. Ben yerim aga. Ben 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 yerim, aga. <laughs> ah bonfile. Aa, lezzetli paşa. Hel lokum bonfile. Hel lokum dince hatırladım bu bayağı pahalıydı. Evet bu ete 500 lira verdik arkadaşlar. Zaten şu masa 4-5 bin lira var değil mi? Videoya güzel para harcıyoruz. Fenomenlerde kabak dolması vardı Enes Batur'un. Berkcan'ın prasa böreği vardı. Oğlum prasa böreği ne ya kanka şimdi yani. <gülüyor> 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 yani... Kimsenin ya. hani Laf atmak istemem ama pırasa böreği neydi ya kanka? <laughs> da böyle yaprak sarma, biber dolma onlar çoktu. Ama bugün harbiden hani bir iki bir şey hariç. Şurada bir ıspanak var ben ıspanak... Pırasayı duyduğum çok, zaman yani... Çok sevmiyorum o yüzden yani. Harbiden 10 numara menü. Bir de yorumlar yazın arkadaşlar. Bu serinin sonraki bölümünde kimi görmek istersiniz? Hangi grubu? Artık futbolcular olur. Basketçiler olur. Futbolcu. Istersiniz. Yazın arkadaşlar. Kerem Aktürkoğlu'ya soralım ön öncelikle. Arkadaşlar bakacağım yorumlara. sıra da İskender'le devam ediyoruz. Niye İskender dedim? Necati Zeon ve Kilay da İskender'i seviyormuş. Orada bir ortak kümeleri var arkadaşların. Ha Lokum Bonfile'yi puanlamadık. Lokum Bonfile'ye puanım. O da 9 bölü 10. O da çok güzel bir etti gerçekten. İskender. Tam şu anda sanayide öyle... Hocam o İskender'in yanında pilav mı var? Ben mi yanlış görüyorum? Evet, pilav var. Lan, niye var? Ne lan Pilav niye var kanka? No. lan o. mı lavaş mı? La. Bir bak oğlum. Şey. Dur bakalım be. Tam o yemek yani. Aldın mı? Usta söylemiş İskenderi. <laughs> lavaş abi o. lan lavaş. lavaş. Yalnız, dedem savaşa e yine yanlış. Lavaş da olmaz. Ekmeği var zaten bu İskender'in. Lavaş altında olmaz mı yağlı bir şekilde? Evet. Bir de arkadaş oradan biliyorum. Lavaş olmaz, ekmek olmaz mı ya? Bence de. İskender'e puanım 10 üzerinden 8 arkadaşlar. Bayağı severim çünkü. Bayağı güzel bir yemekti. Zeon'la Kilayda'ya İskender sözüm olsun o zaman. Ebonyon İsmail kardeşim pizza. büyük boy pizza ve ayran seviyormuş ama böyle bir not düştük. Ayran çok önemli bir detaymış. Büyük boy ayran yanına böyle. O bayağı önemli bir detay. <laughs> oh ne kadar kaldı. Çatlayacağım ha. Kaçak mide çıkabiliyor mu bir vücuda? Bir midem daha olsa çok iyi olacak aslında. Hani USB port gibi taksam o mideyi. Oğlum Ebo, Ebo ayranı o kadar çok seviyordu ki chat bak o hikayeyi bilirsiniz. Bilmeyenler için anlatayım. Diyan adam adam mekanda ayran yok diye bana yoğurt su verin dedi. Adam ayran yapacağım dedi. Ya harbi susunluklu olmasından dolayı öyle oluyormuş değil mi? öyle dedi bize Ebu'a. Evet. Ben, öyle anlattı. Bu arada Big Chef'te geçiyor. Herhangi bir kıraathane değil. He, Big ne Chef'te var? geçiyor harbiden bu bizim aşağıda. Ayberk'in 31 bir çektiği yer. Devam. Mide olsa bak bayağı kullanışlı. Ha öyle yeme ya ile ayran güzel tercih. Ben mesela pizza ile ice tea tercih ederim. Ben mesela pizzala... <laughs> Pisa... pizza pizza ile ayranı ben tercih etmem mesela. Çünkü neden ne ya giden sence. Neden şu biliyor şu musun? Var mı? Oturur evet. kanka amına koyayım. Yani hamur içiyorum ya ayranı içiyorum mesela olmaz diye düşünüyorum ben. Tam denedin mi hiç? Denedim. Kanka bir tek şişirir ya. Yani çok şey yapıyor böyle. Nasıl derler? Hani kusarım yani anladın mı? Elimi ağzımı parmazsın. Ayran buyur. En iyisi en iyisi Sprite bence. Hayır, yanında. hayır şeftali şu şeftali evet. Doğru. Gazlı içecek seven. gazlı içecek seven kim varsa kim lan onları söylesin lan bu. Ben ben lan, ben benim lan. Lan. Benim sen, sen, ben ben bayılırım ben Su ben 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 şekersiz kaldım. Ayran böyle. Biraz daha, daha, daha zorlanarak söylüyorum. <he. içine>. Ya Allah'tan ordur <laughs> onu şekersiz içti ha. Benim için bu içeceğim uyuyacak. Bu arada bence şekersiz kola normal kola'dan daha güzel. Evet Yanlış mıyım ordura? Eyvallah. Kesinlikle mükemmel. Duyanın yaşayın. Şey... Doğru söylüyorsun Eyvallah. söylüyorsun. Eyvallah. Bu arada bu arkadaşlar olayım. kaç dedin? 1 Gid saat, gülme saat gülme 15 dakikadır kayıttayız. Aynen öyle Ben 1 saat 15 dakikadır aralıksız yemek yiyorum lan. Gözlerim kızardı değil mi? Oğlum sıkılmıyor ki acaba? Benim yine bir ufaktan şişti izler Ama içeriği zengin tuttuk ha. Çok yayıncı ben özellikle yazdım ama. Aaa. Keşke bu kadar yazmasaydım. Sıradaki yayıncımız Hype. Çağrı çöpşi çöpşi, kaşıkla... <laughs> çöp şiş seviyormuş. Dünya üzerinde çöp şişi kaşıkla yiyen çöp miydi? İnsan beni görebilirsiniz. <laughs> ben bir <Ciğerdeydi> puanlamayı <laughs> falan da unuttum. Bu kadar beynim durdur ki. <laughs> <laughs> Pizzayı puanlamadık. Pizzayı arkadaşlar bir 7,5 veriyorum. Belki pizza ilk yesem bir 8,5 9 olabilirdi ama şu an hani artık limitlerime geçtim. Arkadaşlar ben çıktım yani başta çıktım ulaşmadım. ya ben. Limitlerimi geçtim. Neydi yani. Mantı. No. Arkadaşlar şu spamı yapanlar neyi spam yapıyor şu an? Acil insta bak falan. Ne alaka? Neyin spam'ı bu? Bot mu atıyorlar? Ya banlayın o zaman onları. Banlandı la banlandı. Amına koyduğum maymunları sizi. Tamam abone modalını kalsın biraz. Ondan sonra açarız. Ah çöp şişe puanım 10 üzerinden 8. Sırada Berk Riptepe'nin anne ıspanağı tereyağlı sarımsak. Kanka bir an ispanak sövdü mi? zannettim ya. Evet ben de. <laughs> <Ezzep gülüyor> Emin ederim. Ya Berk Vallahi bak en son ortaokulda falan denemişimdir ıspanak ama hiç yemem oğlum ya. Harbiden yemem. Sarımsaklı yoğurdumuz bu. Ben seviyorum lan ıspanak. Ben de seviyorum bu arada ıspanak. Ispanak güzel ya. Evet, ıspanak Benim, kilesi kilesi var benim ya. derdim pırasa kabakla falan kanka yani. Bu güzel ama yani. Pırasanın, pırasanın salçalı yemeğini yemem ama zeytinyağlı pırasa yenir kanka. Yok baba Artı yemem. Bir. Yok ben pırasanın hiçbir şekilde bir şeyini yemem bak. Yenir ben. oğlum zeytinyağlı yok. pırasa üstünü limon yo, sıkıyorsun. Yok yok yok. Küçükken ol, de ben ol, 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 bir ol, çatal ya. alırdım kusardım sonra. Otobur değilim kardeşim etoburum yani. Diğeri neydi o hem et hem ot yiyen. Karnivor yam yam. O kendi cinsini yiyen. Çok şükür ondan değil. Bak <laughs> ondan da olabilirdim ucuz kurtardınız. <laughs> Oğlum adam ilk defa yemek yemiyor ya kanka. İlk defa bak. 1 bölü 10 veriyorum. Özür dilerim Berk. Ooo hiç ıspanak. Valla kötü oldum şu an. Ya, o kadar yemekten kötü olmadı. Bir çatal ıspanaktan mı kötü oldu? Yemedim. Bu kadar yemeği yemektense arkadaşlar bir çatal ıspanak yemek daha zor. Bana göre yani. Su balcı lazanya seviyormuş. O zaman su için ha. biraz lazanya yiyelim. Lazanya da severim ama ha. Anne. Annem ya. <laughs> Oğlum su lazanya mı seviyordu? Ben bilmiyorum. Su her şeyi yiyor. Ya yani mantı <laughs> yiyor, çaktır, <çakırı>, <laughs> yiyor. Ben suyun her yemeği sevdiğini düşünüyorum ben. Yemek kavramını seviyor. Evet yani evet, su... Not et, Yarın öbür gün karşına bir yerde soru çıkar cevaplarsın. Not et bunu. Evet, evet onu, onu bir... Kanka ee, olur. Şey unutturmayın bana tamam mı? Yine chat'e göre <gülüyor> verdi ama. <laughs> <ya. gülüyor> Bak şey yapmayın yani. üzerinden 8 <laughs> Severim. Bayağı severim. Unikarel'in acı çıtır tavuğu var. Valla keşke ben bunu ilk yemeklerde yeseydim. Çünkü bu kadar yemeğin üstüne bir de acı çıtır tavuk yani. İnşallah kusmam arkadaşlar. Arkadaşlar size şöyle bir göte sokmanak bilgi vereyim mi? Ben bunu bak şu acı tavuklara böyle 2-3 tür yedim tamam mı? Götüm ondan sonra bir alev aldı. Bak ama öyle böyle <laughs> değil. Niye bilmiyorum. Dikkat edin yani söyleyeyim. Vallahi bile büyük ihtimalle benim basur başlıyorsa da bu, büyük ihtimalle bundan başlayacak aman akıyım. Yani öyle düşünüyorum ben. 2 3 lira yedim. Hayır, götüm alev aldı kanka. Bu aparat değil mi? Eren? Ya bunun normal yemek olarak ya. <laughs> bu olmaz aparat, aparat, yani. yani. aparat Aparat kim kanka? Aparat. Ben onu, aparat mı değil mi, mi? ya? <laughs> ben onu ne demek istediğini anladım ben onun. Teşekkür ederim Eren. Oparlo. Oğlum ya ben şiştim izlerken. Nurten'in acılı çıtır tavuğuna 5 bölü 10 veriyorum. Eğer acılı olmasaydı bir 6-7 verirdim. Acıdan kırdım bu puanı özellikle. Ha olunca severim çıtır tavuk. Ama hayatımda olup olmaması benim için çok bir şey ifade etmiyor. Ben artık dolu konuşamıyorum bile ya. Verdiğim puanı da unutuyorum. Blood Rapper kardeşimin Beyti'sini sona bıraktım arkadaşlar. Adam aspavacı ya bak. Beyt ile şeklini belli ediyor. Beyti bununla yeniyor değil mi? çöpstik kültürü ben beytiyle geliştirebiliyorum. Onur var Varo, sana gelsin. Beytiye puanım 10 üzerinden 8 arkadaşlar. Ve bu videonun artık sonuna geldik. Hemen kapanışı yapacağım. Çok kötüyüm çünkü temiz hava almam lazım. Tuvalete gitmem lazım. Gerçekten bir masa dolusu yemeği... Bence benim mantım kazanma kazanması lazım diye düşünüyorum. Objektif olarak. puan 8.5 benim mantığım. Öyle falan puan gitti. Bence. Hmm. Bence. Like, yani. hak etti benim, benimki 15 alması lazım. Bence BT ile kapışır. Hadi lan oradan. Pezevenk. Hadi ne? lan oradan. Pezevenk. Mantı bak. ya.